Ben 2023 yılının Temmuz ayında cezaevinden çıktım. Ağustos ayında da derslere başladım. İlk dersim Ağustos'un 7'sinde yayınlanmış. Yani baktım, ilk dersimin yayınlanma tarihi Ağustos'un 27'si. O günden bugüne kadar 215 tane ayetin tefsirini yapmışım. Yani her pazar günü yaptığım derslerde 215 tane ayetin tefsirini yapmışım. Mülk suresi, Kalem suresi, Hakka suresi, Ma'ariç suresi, Nuh suresi ve Cin suresinden bir 10 tane ayet yapmışım. Yani toplamda 215 tane ayet yapıyor. Peki kaç gün geçmiş aradan? 550 gün geçmiş. Soru, benim derslerimi yüz binlerce insan dinliyor. Kaç kişi sizce bu surelerin hepsini ezberlemiştir bu sürede? Yani bak 550 gün zaman geçmiş, 215 tane ayet yapmışım. Sadece cemaatin programlarına katılanlar zorunlu olarak ezberlemişler. Ama bunun dışında kalan birçok hocam severek takip ediyoruz, hocam dinliyoruz. Sureleri ezberledim mi diyorum, başını önüne eğiyor. Ne yapsaydı bunu ezberleyebilirdi insan? Zamanı ne kadar kötü kullandığımızı anlayın diye söylüyorum. Tebârekellezî bir gün. Akşama kadar tebârekellezî, tebârekellezî. Öbür gün biyedihil mulk, biyedihil mulk. Üçüncü gün ve huve alâ kulli şeyin kadir. Bu kadarını 3 günde ezberleseydi şu anda benim yapmış olduğum bütün sureleri ezberlemiş olacaktı. Yani göğsünde kalbini inceltecek, göğsüne nur olacak, namaza durduğunda uzun uzun Rabbini zikredecek kadar sureyi göğsünde taşıyacaktı. Peki sizce kaç tane insan bu zikretmiş olduğum kadar zamanı bir saniyeyi günlük doğru kullanıp 550 günde bu saydığım sureleri ezberlemiştir? Çok az insan. Onlar da zorunlu olarak. İşte şimdi Allah Resulü'nün ne demek istediğini anladınız mı? Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas. İki nimet vardır ki insanların büyük çoğunluğu bu iki nimette aldanmıştır. Değerli kardeşlerim, bu hatırlatmayı şunun için yapıyorum. Ahirette aldanmak istemiyorsanız bu hakikatleri Allah Celle Celaluhu size hatırlattığında, melekleri hatırlattığında, pişmanlığın fayda vermediği yerde aldanmak istemiyorsanız eğer, dünyadayken kendimize çeki düzen vermek zorundayız. Vaktimizin kıymetini bilmek zorundayız. Sıhhatimizin kıymetini bilmek zorundayız değerli kardeşlerim. Aksi halde dediğim gibi bir ömür var, başka da bir şey yok. Başka da bir ömür söz konusu değil.